Soner Yalçın'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Oyuna gelmeyiniz. Elbap'ta Türkiye'ye yönelik saldırıların nedenleri konusunda farklı görüşler var. Kafa karışıklığının temel sebeplerinden biri hafızasızlık. Öyle ki, kimileri mültecilerin göçmenlerin ülkemizdeki varlığını, Mehmetçiğin Suriye kuzeyinde olmasıyla ilişkili görüyor. Hafızayı daima güçlü tutmak lazım. Türk ordusu niçin Suriye kuzeyinde? Hatırlatayım. Göç sebebiyle nüfusu büyüyüp yüz bine ulaşan Elbap, Türkiye sınırına otuz kilometre uzaklıkta Halep Valiliğine bağlı bir şehir. Kapı anlamındadır ismi. yedinci yüzyıldan beri Müslüman olan Elbab, Eyyubiler döneminde Şiiydi. bin beş yüz on altı ila bin dokuz yüz on dokuz yılları arasında Osmanlı egemenliği altında olduklarında Sünnileştiler. iki bin on bir yılında emperyalizmin yarattığı iç savaş Elbab'ı da etkiledi. Şehirde yaklaşık on beş isyancı grup vardı. Kasım iki bin on üçte IŞİD şehri tamamen kontrolü altına aldı. Türkiye sınırında sadece IŞİD değil, Suriye Demokratik Güçler ismini alan P K K'da toprak işgallerine başladı. En son A B D desteğiyle Menbiç'i aldı P K K. Türkiye başta roket olmak üzere terör saldırılarının hedefiydi artık. Ve, unutuyorsunuz, sadece iki bin on altı yılından anımsatma yapayım. Örneğin, iki bin on altı Mayıs'ının başına kadar Kilis'e, Gaziantep'e yetmişten fazla roket ve bilinmeyen sayıda havan saldırısı gerçekleştirildi. Yaz aylarında bölgeye düşen toplam roket sayısı doksan beş olarak belirtildi. O yıl İstanbul Sultanahmet ve Havalimanı'nda, Bursa Ulu Cami ve Gaziantep'te IŞİD, Ankara'da iki P K K ve Elazığ gibi yerlerdeki saldırıları sonucu toplamda yüz kırk dört kişi yaşamını kaybetti. Türkiye terör ile teslim alınmak isteniyordu. Ki, P K K'nın, Hendek ayaklanmasını hatırlatırım. Ki, on beş Temmuz F E T Ö darbesini de hatırlatırım. Bunlar tesadüf değildi. Tüm bu saldırılar sonucu yıkılmayan Türkiye karşı saldırıya geçti. yirmi dört Ağustos iki bin on altı tarihinde, B M Sözleşmesi'nin elli birinci maddesinden kaynaklanan haklarını kullanacağını açıkladı ve Fırat Kalkanı Harekatı başlattı. Harekatın ilk yüz günü itibariyle bin beş IŞİD mensubu ile iki yüz doksan dokuz P K K, P Y D, Y P G mensubu terörist etkisiz hale getirildi. Türkiye'nin salt IŞİD'i değil, sınırında terör koridoru açma gayretindeki P K K'yı da etkisiz hale getirmesi başta A B D NATO olmak üzere müttefiklerini kızdırdı. Bunların planına göre, Türkiye IŞİD ile savaşacak ve kurtarılan topraklara P K K yerleştireceklerdi. Gerek IŞİD gerek P K K'yı yenip etkisiz hale getiren Türkiye'ye yönelik, küresel medya ve yerli işbirlikçilerini kullanan sözde müttefiklerimiz bu tarihten itibaren psikolojik harp uygulamaktadır.
En başa dönersem, kafa karışıklığını gidermenin yolu bilgi sahibi olup analitik düşünmektir. Kimileri A B D, NATO'nun bize neden düşman olduğunu bu sebeple bir türlü kavrayamıyor. Maalesef, siyaseti kişiler, liderler üzerinden, seviyorum sevmiyorum, duygusallığı ile değerlendiriyor. Bunlara göre iktidar ne yaparsa yapsın, yaptığı mutlaka kötüdür. Ve muhalefet ne yaparsa yapsın doğrudur. Siyaseti bu kaba ayrımdan çıkaramazsak emperyalizmin oyununa geliriz. Stratejisiz siyaset olmaz. Evet, iktidar hata yaptı, emperyalizmin oyununa gelerek Suriye egemenliğine karşı savaş açtı. Ancak, I Ş I D P K K gibi kukla devletlere karşı dün direnç göstermesi gibi bugün de Esad ile görüşmeler yapma isteği iradesi doğrudur. Vay dün şunu yaptın, diye sonuçsuz politikalara, demagojiye gerek yoktur. Kuşkusuz iktidarı değiştirin ama devlet politikalarına düşmanlık etmeden yapınız bunu. Atlantikçi cephenin oyununa, kumpasına gelmeyiniz. Türkiye'deki kimi şehirlerdeki ve Elbap'taki olayları bu açıyla değerlendiriniz lütfen. Önce, Suriye ile barışalım. Sonra, göçmenler sorununu çözelim. Bu yazı Soner Yalçın'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.